Arkadaşlar bugün maklube yapacağım. Size bugün et yapacağım. Etten böyle. Bütün malzemeler bunlar. Soğan, biber, patlıcan, ondan sonra patates, et. Şimdi birazdan başlayacağız. Şimdi hemen başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, pirinci yarım saat suya ısladım. Şimdi biraz kavuracağım. Sadece pirinci kavuracağım biraz. Biraz tereyağı, az bir şey. Fazla değil. Biraz da az bir çiçek yağı. Margarin yağı. Çiçek yağı. Siz bilirsiniz. Evet arkadaşlar, pirinci yarım saat suya ısladım. Ilık suya ısladım. Yarım saat sonra süzdüm. Şimdi pilav, pirincimi kavuracağım. Sağdan pirinç kavuracağım. Kavuracağım. Şimdi pirincimi ben kavurayım güzel bir şekilde. Ben bunu on dakikadır, tam on dakikadır kavuruyorum ben. Bakın da görüyorsun. Pirinç kavrulduğu zaman böyle hafiften böyle birbirine yapışır. Onu unutmayın. Ama buna bir kaşık, bir kaşık tuz atacağım. Şöyle bir tatlı kaşık tuz atacağım. Ona göre e, ete ben tuzu az atacağım. Bir kaşık tuz atacağım. Az bir şey. Bir kaşık atacağım. Toplam bir kaşık. Ben bunu kavurup e, başka bir kapa alacağım. Sonra aynı tencerede aynı tencerede etimi kavuracağım. İşte patlıcanı ve her şeyi, malzeme, bütün malzemeyi. Siz isterseniz başka tencerede de kavurup ekleyebilirsiniz. Ama ben böyle yapıyorum. Arkadaşlar bizim pirincimiz kavruldu. Görüyorsunuz ki yapışıyor. Pirinç çünkü kabarıyor. Kabardığı zaman da aynı zamanda yapışıyor böyle. Yani yapıştığı zaman bu şekilde bileceksin ki pirinç kavruldu. Pirinci bu on beş dakikadır tam bunu kavuruyorum ben. Ona göre iyice kavur-, kavurmak lazım. Şimdi başka bir kapı alacağım. Etimi aynı tencereye koyacağım. Gördüğünüz gibi ben başka bir kapı aldım böyle. Şimdi tencereye aldım böyle. Şimdi ben buna yağ koymayacağım. Çünkü kuzu eti yağlı. Kuzu eti yağlı olduğu için ben bunu çevireceğim bu şekilde.
Bir yandan etim pişiyor, bir yandan da kızartmaları yap yapacağım. Şu patlıcanların e, köklerini de lütfen atmayın. E, bir tane şey koyun, iki bardak su koyun, haşlayın. E, çok iyi hastalıklara iyi gelir. Araştırın, çok hastalıklara iyi gelir. Benim öyle bir problem yok. Allah şükür olsun da bir arkadaşım var, ona pişirip haşlayacağım, ona vereceğim. Patlıcanı bu şekilde doğruyoruz patlıcanları. Sonra dörte bölüyoruz. Dörte. Bu şekilde. Gördüğünüz elimin bir genişliği kadar. Bu şekilde. Bismillah. Teflon tavada kızartıyorum. Şöyle biberler de aynı şekilde, biber aynı şekilde uzun uzun. Hepsini böyle bu şekilde. Bu şekilde. Çok fazla kızarmasın oldu. Biraz kızardım yeter altı. Patatesler de bu şekilde. Dörte bölüyoruz. Patatesden küçük dörte bölüyorum. Yani bu abartma bu şekilde doğrarsınız patatesleri de. Çok ince olursa parçalanır. Çünkü o da etin içinde pişecek. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, bak etlerimiz pişiyor. Pişti, pişmek üzere. Pişmedi, tam pişmedi. Şöyle yüzde seksen pişince pilavımızı atacağız. Şimdi biraz baharatını atacağım. Sıkı. Şöyle iki kaşık pul biber atacağım. İki kaşık pul biber. Pul biber iki kaşık. Böyle. Bir kaşık kimyon atacağım. Kimyon. Şöyle. Fazla atmayacağım. Şöyle.
Böyle iki kaşık tatlı kaşığı da nane atacağım. Hani bazılar sever. Ben seviyorum. Nane seviyorum ben. Biraz karıştırayım gibi yapayım. Şöyle şöyle. Şimdi şöyle yapacağım. Şöyle. Şu şekilde. Ortasını açacağım biraz. Biber koyacağım bu şekilde. Şu şekilde. Çeşit olsun diye böyle renkli renkli. Evet arkadaşlar, hepsini böyle dizdim. Şimdi iki kaşık tuz atacağım böyle üzerine. İki kaşık böyle tuz. Şimdi tuzu aşağıya gidecek. Üç kaşık koydum. Evet, şimdi, şimdi pirinci atıyorum. Pirincimiz burada. Pirinci kavurmuştum biliyorsunuz önceden. Bu şekilde. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle görüyorsanız su buraya geldi bu şekilde. Şimdi kaynasın, aşağıya çökecek o. Evet, şimdi kapağını kapatalım. Pişsin. Buhar da çıkıyor. Evet, şimdi bunu ters çevireceğiz. Bunu nasıl çevireceğim? Bismillah.
Evet.